Herkese merhaba. Tekrar bir Diablo 4 videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere yapmış olduğum videoların altında daha çok bahsedilen haydut videosuyla karşılayacağım. Normalde ben bu videoyu hem seviye atlama hem de oyun sonu olarak, yani leveling ve endgame olarak birlikte çekecektim. Fakat oyun sonunu yetiştiremediğim için bu videoda sadece leveling kısmı olacak. Videoya geçmeden önce bir şey değinmek istiyorum arkadaşlar. YouTube kanalımda topluluk kısmında ben bir soru cevap etkinliği başlattım. Fakat zannedersem bildirim olarak gitmeyecek ki oraya kimse gelmedi. Eğer YouTube kanalıma girip topluluk sekmesine tıklarsanız orada bir soru cevap etkinliği göreceksiniz. Ben orada sormuş olduğunuz tüm soruları sarı akşamına kadar biriktireceğim ve çarşamba günü de orada sorulmuş olan soruların cevabı niteliğinde bir video çekeceğim. Sezon 4 gelmeden önce kafamızdaki soru işaretlerini kaldırmak istiyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz de videonun sonunda beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. İlk olarak yetenek ağacından başlamak istiyorum. Arkadaşlar yetenek ağacında bizim kullandığımız temel yeteneğimiz Del. Del'i de burada esaslı del olarak uzatıyoruz ki saldırmış olduğumuz düşmanlar savunmasız hale gelsin. İkinci yerde çekirdek hasarlarında ise arkadaşlar ana yeteneğimiz Coşku. Coşku'yu da burada iyileştirilmiş coşkuya kadar uzatıyoruz ki Del'le uygulamış olduğumuz savunmasızlık durumunu daha da uzatalım. Burada ben bir çekirdek yetenek daha hızlı atışı da ekledim. Sebebi şu arkadaşlar, coşku yaratıkların arasında hakikaten çok güzel bir hasara sahip ve güzel etrafı temizliyor. Fakat bosslara gelince durum o kadar iyi değil. Bu sebeple ben bosslarda da hızlı ve etkili olmak amacıyla hızlı atış yeteneğini de açtım ve bunda kritik vuruşlarımız arttırılmış hasar versin diye nitelikli hızlı atışa kadar ilerlettim. Bunun dışında çeviklik yetenekleri içerisinde gölge adım ve atılı kullandım. Çünkü özellikle seviye atlarken biz çok fazla zor durumda kalmayacağımız için burada hareketlilik adına hem atıl hem de gölge adım çok iyi olacaktır ki biz bir an önce leveling kısmını bitirelim. Gölge adımı burada disiplinli gölge adıma kadar uzatıyoruz. Sebebi de gölge adımdaki bekleme süresini azaltsın. Çünkü gölge adım aynı zamanda bizi durdurulamaz yapan bir yetenek. Burada atıl yeteneği ise arkadaşlar disiplinli atıla kadar uzatıyoruz. Bunun sebebi de şu: atıl yeteneğini kullandığımızda halihazırda yavaşlatılmış bir düşmana isabet edersek o düşman afallıyor arkadaşlar. Hani hem yavaşlatma hem de afallama, bunların ikisi de kitle kontrolüne girdiği için biz de kitle kontrolü olmuş düşmanlara daha fazla vurduğumuz için burada disiplinli atıl önemli. Yavaşlatmayı delle uyguluyoruz arkadaşlar.
Ve deli uyguladığımız yaratıkların içerisinde atılla kullanırsak ekstradan bir kitle kontrolü uygulamış oluruz. Üçüncü yerde hile yeteneklerinde arkadaşlar herhangi bir yeteneği kullanmıyoruz. Bu oyun sonunda değişecek. Atılı çıkarıp burada sis bombası kullanacağız. Onu zaten endgame videomuzda göreceksiniz, oyun sonu videomuzda. Aşılama yeteneklerine geldiğimizde ise arkadaşlar burada gölge aşılama kullanıyoruz. Gölge aşılamayı da burada harmanlanmış gölge aşılamasına kadar getiriyoruz. Bu da yine düşmanlarımızı savunmasız bir hale getiriyor. Yani burada hem gölge aşılama hem de del savunmasız uyguluyor. Kullanmış olduğumuz ana yeteneğimiz coşku ise bu savunmasızlık durumunu daha da arttırıyor. Bu sebeple saldırmış olduğumuz düşmanlar çok yüksek oranda zaten savunmasız bırakılmış oluyor ve vurduğumuz hasarlar bu neticede daha fazla artmış oluyor. Burada gölge aşılamanın bir önemi de şu arkadaşlar. Gölge aşılamayı kullanıp da herhangi bir yeteneğimizi, bu delde olabilir, coşku da olabilir, gölge aşılamasını debuff'ını verdiğimiz zaman, yani kötü etki diyeyim, 6 saniye sonra o yaratıkların üstünde patlıyor ve 6 saniye içerisinde patladığı zaman hangi yaratığa biz bunu uyguladıysak o yaratığa ekstra hasar veriyoruz. Diyelim ki 6 saniyeden önce biz o yaratıkları öldürdük. O durumda ise arkadaşlar yaratık patlayarak etrafındaki yaratıklara da hasar veriyor. Yani biz bu 6 saniye içerisinde öldürdüğümüz yaratıklardan ekstra bir hasar kazanmış gibi bir duruma geçiyoruz. Buradan aşağı geldiğim zaman arkadaşlar ulti yeteneklerinde herhangi bir yetenek kullanmadım. Çünkü tek başına zaten coşku gerçekten kuvvetli bir yetenek. Burada vereceğim ulti yeteneği yerine daha etkili pasife vermek bana daha mantıklı geldi. Son yere geldiğimizde ise arkadaşlar temel pasiflerde yakın mesafe çarpışmayı kullanıyoruz. Bunun sebebi de yakın mesafe çarpışmanın özelliğinde arkadaşlar nişancı ve cani yetenekleriyle hasar verdiğimizde saldırı hızı bonusu kazanıyoruz. Burada da arkadaşlar yine çekirdek yeteneklerine gelirsem eğer, bakın coşku burada cani, hızlı atışta nişancı yeteneği. Yani biz ister yaratıklara ister boss'a gittiğimizde bu hızlı atışı kullandığımızda bizim saldırı hızı bonusumuz artıyor ve bu sebeple daha hızlı saldırılar gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi seviye atlarken bunları hangi sırayla vereceğim diye düşünürseniz onu da şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Buradan bakın yetenek atama yerini açtığımda bizim kullanmış olduğumuz yetenekler atıl, hızlı atış, gölge aşılama, gölge adım, del ve coşku. İlk başta bunları açana kadar ilerliyorsunuz. Ondan sonra pasifleri yukarıdan başlayacak şekilde aşağı doğru verebilirsiniz arkadaşlar. Yalnız şurada bunu belirtmem lazım.
Yakın mesafe çarpışma açıldığı anda kullanıyoruz arkadaşlar. Yani yukarıdan aşağı pasifleri veriyoruz fakat eğer yakın mesafe çarpışma açıldıysa direkt veriyoruz ki bizim burada kullanmış olduğumuz çekirdek skill'lerden saldırı hızı bonusu kazanalım. Videonun bu kısmında da arkadaşlar sizlere hazırlamış olduğum birkaç tablo ile karşılayacağım. Bu biliyorsunuz ki arkadaşlar build yaparken herhangi bir sitede tamamen Türkçe bize yardım eden bir site yok. Bu sebeple ben böyle bir şey düşündüm. Bunu daha fazla geliştirme şansım olursa hem sizin anlamanız açısından hem de kolaylık açısından geliştirmeye çalışacağım. Fakat şimdilik böyle bir tablo oluşturdum ki Türkçe oynayan arkadaşlar fazla zorlanmasın. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kafalık, gövdelik, kolluk, pantolon, kolye, yüzükler, bot ve silahlar olmak üzere ayırdım. Hangi statı hangi eşyanıza vereceğinizi bilin diye. Öncelikle şunu belirtmem lazım arkadaşlar. Özellikle seviye atlarken yani leveling yaparken bu statların tamamını bulmanız zor. Zaten belirli bir zaman içerisinde bu leveling'i yapıyorsunuz. Ama en azından bir iki tanesini yakalarsanız eşyalarınızda seviye atlarken biraz daha rahatlamış olursunuz. Ben burada önemli olan kısımlarını yazdım. Sadece birkaç tanesine değinmek istiyorum. Arkadaşlar hem endgame'de hem de leveling yaparken, yani bu oyunun başında veya oyunun sonunda hiç fark etmez. Gövdelik ve pantolonda tamamıyla hasar azaltma buluyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bizim defansifimizi yani savunmamızı en çok arttırdığımız yer gövdelik ve pantolondan geçiyor. Silahlarda ise arkadaşlar burada bütün silahlar anlamında, o yüzden silahlar yazdım. Tüm istatistikler, maharet, yakın dövüş hasarı ve kitle kontrolü hasarı önemli. En azından yakın dövüş hasarını leveling yaparken bulmaya çalışın. Çünkü biz daha çok yakın dövüş yaptığımız için kullandığımız ana yeteneğimiz coşku yakın dövüş yeteneği olduğu için hem burada silahlarda yakın dövüş hem de yüzüklerde yakın dövüşü bulursanız biraz daha rahatlarsınız. Onun dışında diğer statlarda size oldukça yardımcı olacaktır. Burada botta ve kolyede ise leveling kısmında seviye atlarken daha hızlı olabilmemiz için hareket hızı önemli. Evet, bu tabloda da arkadaşlar bizi leveling kısmında kullanmış olduğumuz aspektler karşılıyor. Bunların hepsi Codex'te mevcut. Yalnız Codex'te açmanız için henüz yapmadıysanız bazı zindanlar var. Bu zindanları yaptıktan sonra direkt kodeksinize ekleniyor. Oradan istediğiniz bir eşyaya kullanabilirsiniz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kullanmış olduğumuz aspekt, onun özelliği ve hangi zindandan çıkacağı yazıyor. Ben bunları detaylı bir şekilde yine video devam ederken hepsini göreceksiniz nasıl yapacağınızı. Kullanmış olduğunuz aspektleri bilin diye böyle bir tablo hazırladım. Şimdi sonraki tabloya geçecek olursak Burada da arkadaşlar hangi eşyaya hangi aspekti kullanmalısınız? Bunun örneğini verdim. Bunu ben direkt bu şekilde örnek olarak gösterdim. Fakat siz levelinginizin başında direkt bu şekilde uygulamanız zor olacağından önemli olan birkaç aspektten bahsedeceğim arkadaşlar. Defansif olarak itaatsizlik sizin savunma yönünüzü çok yüksek bir şekilde etkileyeceği için materyaliniz çok fazla olmadığı için bütün hepsini yapamasanız da itaatsizliği açarsanız bunu kullanın arkadaşlar. Bu sizin savunma yönünüzü gerçekten arttıracaktır. İkinci olarak hayalet gezici. Arkadaşlar hayalet gezicinin önemi şu. Sizin durdurulamaz durumundayken 4 saniye boyunca yaratıkların içerisinde özgürce dolaşabilmenizi sağlıyor. Bunun önemini biliyorsunuz ki arkadaşlar bizim gölge adım diye bir yeteneğimiz var. Bu gölge adım yeteneğini kullandığımızda durdurulamaz oluyoruz. Ve etrafımızdaki düşmanlar bize herhangi bir şekilde kitle kontrolü uygulayamıyor. Bu hayalet gezici yüz ise bunu 4 saniye daha uzatarak bizim yaratıkların içerisinde daha rahat dolanmamızı sağlıyor. Onun için buradaki bottaki de hayalet gezici yüzü kullanırsanız özellikle zindanlarda daha rahat edersiniz. Saldırı yönünden ise arkadaşlar biliyorsunuz bizim ana kullandığımız yetenek coşku ve burada kuşatan kılıçlar aspektini bulup kullanmanız önemli. Çünkü bu direkt coşkunun etrafındaki yaratıklara vurduğu hasarı arttırıyor. Bu sebeple direkt bu aspektleri bir anda uygulamayacağınız için ben buradaki 3 tane önemli aspekt size söylemek istedim. Bunlara öncelik verirseniz daha hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Yalnızca itaatsizlik belki biraz sizi yorabilir. Genelde bunu 30 level'dan sonra alıyorlar. Eğer zorlanırsanız buradaki itaatsizliği almaya ilk olarak kudret aspektinde alıp o şekilde ilerleyebilirsiniz. Fakat level 40'tan sonra artık Capstone Dungeon'ına girmeye hazır hissettiğinizde bu aspektleri bu şekilde sıralarsanız baya baya rahatlatacaktır sizi. Evet, bu kullanmış olduğumuz aspektleri oyun içinde kolay bir şekilde nasıl bulabiliriz? Bunu da göstermek istiyorum. Arkadaşlar oyundayken Escape tuşuna bastığımızda hemen üstte koleksiyonlar kısmı var. Bu koleksiyonlar kısmına tıklayıp güç rehberine geliyoruz. Burada da zaten bölümlere ayrılmış durumda. Savunma, saldırı, kaynak, fayda ve hareketlilik diye. Benim size vermiş olduğum tabloda hangi aspekt ne diye geçiyor hepsini sembollerinden görebilirsiniz.
I need help.
Mesela diyelim ki burada savunma özelliğine tıkladık. İlk başta savunmayı bulmaya çalışacağız. Bakın burada hilenin yüzü ve hemen buraya geldiğimizde itaatsizlik yüzü ve hemen şu başlarda olmasın kudret yüzünü görebiliyorsunuz.
I could use
Bunlar açık diye ben size gösteremiyorum fakat diyelim ki bunlar sizde kapalı. Bunları kolay bir şekilde nasıl bulabilirsiniz? Hemen şurada kapalılardan bir tanesinden örnek göstereceğim.
Bakın saptıran bariyer yüzü diyor arkadaşlar ve bende kapalı. Ben sol tık yaptığımda bana bu aspektin hangi zindandan çıktığını haritada işaretledi şu anda. Bakın Escape'e bastım, haritayı açtım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hemen bu çizgiyi takip edecek olursam hangi zindandan çıktığını kolay bir şekilde bulabiliyorum ve bu zindanı gidip bitirdiğimde bu aspekti benim kodeksime eklemiş olacak. Bu şekilde benim size vermiş olduğum aspektleri kolay bir şekilde bulabilirsiniz ve yaptığınızda da kodeksinize eklenir. Şimdi videonun bu bölümünde ise biraz yeteneklerimizden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yeteneklerden atıl ve gölge adım bizim hareketliliğimizi arttırıyor. Atılı iki şekilde kullanabiliriz. Bir tanesi harita üzerinde rastgele hareket ederken bu şekilde hızlanmamızı yapabiliriz ve bir yerden bir yere giderken daha hızlı bir şekilde gidebiliriz. İkinci bir şekilde nasıl kullanabiliriz? O da şu şekilde arkadaşlar. Diyelim ki yaratıklara geldik. Yaratıkların içerisinden atıl uygularsak eğer bakın hepsine savunmasız uyguladı ve onları yavaşlattırdı. Eğer ben onları ilk başta del yeteneğimi kullanıp hemen şöyle uzaktan göstereyim. Del yeteneğini kullanıp savunmasız bir şekilde bıraksaydım bakın altlarında bu işaret yavaşladıkları anlamına geliyor. Ve atılı kullandığımda bakın arkadaşlar afalladılar. Tekrar bir kitle kontrol oldu. Üstteki bulut işaretleri bunu gösteriyor. Bu şekilde kullanabiliriz. Gölge adımını arkadaşlar rastgele kullanamıyoruz. Gölge adımda herhangi bir yaratığa direkt ışınlanmamızı sağlıyor. Gölge adımını nasıl kullanabiliriz diye sorarsanız arkadaşlar gölge adımı eğer yaratıklar bol, özellikle zindanda kullanıyorsanız direkt yaratıkları atlamak için kullanmayın. Çünkü yaratıkların içerisindeyken eğer size kitle kontrolü uygularsalar oradan çıkabilmeniz için sizin için gerekli olan tek yetenek gölge adım. Çünkü kitle kontrolüne maruz kalırsanız skill'leriniz kapalır. Yani yetenekleriniz kapanır ve onları kullanamazsınız. Fakat yetenekleriniz kapandığında gölge adımı kullanıp tekrardan o kitle kontrol durumundan çıkabilirsiniz. Şimdi bir de gölge aşılamasını kullanmanın yönünü söyleyeceğim arkadaşlar. Yaratıkların içerisine girdik. İşte şeyimizi kullanıyoruz. Del yeteneğimizi kullanıyoruz. E yeteneğine bastığımda bakın arkadaşlar, temel yeteneğimiz hariç bütün yeteneklerimizin rengi mora döndü. Yani bu bizim kullanmış olduğumuz yeteneklerin isabet ettiği kadarını aşılayacak arkadaşlar. Mesela örnek verecek olursam direkt atılı kullandım. Bakın üçünü birden aşıladı. Bunlar ne işe yarıyor? Daha demin de anlatmıştım. Bu aşılama 6 saniye boyunca sürüyor ve 6 saniye sonra yaratık öldüyse patlayarak diğerlerine yayılıyor. Yaratık yaşıyorsa da o yaratığa 6. saniyenin sonunda bir hasar veriyorsunuz. Bunun coşkuyla kullanımda şu şekilde oluyor arkadaşlar. Yine bastık E'ye, kullanmış olduğumuz del yeteneğimizi kullandık ve coşkuyu kullandığımızda bakın etrafındaki hepsini aşıladı arkadaşlar. Ve Coşkuyu kullanmış olduğumuz yaratıklar ölürse de tekrardan patlayacaklar için etrafınıza gerçekten ciddi anlamda bir hasar bırakmış olacaksınız. Buradaki hızlı atış yeteneğimiz tamamıyla bosslara özel arkadaşlar. Şuradan örnek olarak gösterecek olursam buradan patron eğitim niye açılmadı? Patron arkadaşlar. Patron eğitim kulasından biraz fazla açtı. Şimdi arkadaşlar bakın burada coşkuyu kullanıyorum şu anda. Giden canları görüyorsunuz. Hatta ekstradan bir de gölge aşılama uygulayalım. Bakın giden canlar burada. Yani bizim coşku ile bir boss'a karşı savaşıp onu kısa sürede kesmemiz çok zor. Bu sebeple burada hızlı atış devreye giriyor. Bakın savunmasız hale getirdim. Hızlı atış kullandım. Bakın aradaki farkı hemen buradan görebilirsiniz. Çok fazla bir şekilde canı azalmaya başlıyor. O yüzden buradaki hızlı atışı da bosslarda kullanabilirsiniz. Videoyu bitirmeden önce bir de Seneschal yapısından bahsetmek isterim. Arkadaşlar Seneschal yapısından ekstra uzun bir şekilde bahsetmeyeceğim. Sebebi şu: bize bu taşlar rastgele bir şekilde geldiği için özellikle leveling yaparken çok da bir önemi yok açıkçası. Her geleni direkt takabilirsiniz. Sadece burası aklınızda kalırsa bu şekilde bu taşlar geldiğinde direkt alıp kullanabilirsiniz. Onun dışında size fayda sağlayacak bütün taşlar seviye atlamanızda size yardımcı olacaktır. Burada direkt işte bunu alın, adrenalin patlaması buraya fırtına alın demeyeceğim. Çünkü özellikle leveling esnasında bunların bulmak biraz zor olabiliyor. Çünkü RNG bir şekilde geldiği için. Siz normal levelinginizi yaparken hangi taşı kullanırsanız kullanın size fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Umarım seviye atlarken biraz daha rahat bir şekilde haydutunuzu oynayabilirsiniz. Haydut'un oyun sonunu ise arkadaşlar önümüzdeki birkaç gün içerisinde hazırlamayı düşünüyorum. Ondan sonra belki detaylı bir haydut rehberi de yaparım sizin için. Biraz daha öğrenmek istiyorum çünkü. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bana destek olmak amacıyla kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.